Size merhabalar. Bugün sizlerle beraber nasıl e, beş beş gigabayt kazanacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Ki, ki bir gigabayt uygulaması için şöyle bir şey var arkadaşlar. Hemen nasıl yapacağınızı size sıra sıra anlatacağım. Siz de adımları teker teker uygulayarak bu işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi başlamadan önce ilk önce Google Play Store uygulamamızı açıp <coughs> buradan arama kısmına ZUBİZU yazıyoruz. ZUBİZU yazdıktan sonra en baştaki uygulamayı indirin. Tamam mı arkadaşlar? Ee, burada kaydolacaksınız. Kaydolmak ücretsizdir. Hiçbir sıkıntı yok. Kaydolurken arkadaşlar telefon numarasını yazarken mutlaka mutlaka Kim Gigabyte sitedeki numarayla aynı olmasını e, daha iyi olur diye düşünüyorum. ZUBİZU uygulamasını açtıktan sonra e, izinleri veriyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Çeşitli izinler e, isteyecektir. İzinleri verdikten sonra buradan ilk önce yapmanız gereken şu hesap kısmına basıp kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olurken telefon numarası dediğim gibi, az önce baştaki dediğim gibi e, bir gigabayt uygulamasındaki şekilde olacak. Ben hemen burada kayıt olup hemen geliyorum. Evet, Zubizu'ya şu an kaydoldum. Zubizu'ya kaydolduktan sonra yapmanız gereken profil kısmına basıp buradan hemen referans kodu kısmına girdikten sonra buraya bu kodu açıklamalar ve e, şeyde vereceğim bunu. Yorumlara sabitleyeceğim iki yönde. Bunu yazıp e, tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Referans kodunuz tamamlandı. E, bu şekilde işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. E, bunu ise bir, e, bir gigabayt uygulaması üzerinden elde edeceksiniz. Hemen ona da bakalım. Yine bir gigabayt uygulaması indireceksiniz. Şu şekilde Google Play, Google Play Store'a bir gigabayt app yazarak şu şekilde şu uygulamayı indirerek bunu dönüştürebilirsiniz. Puan yüklemesi zaten S M S olarak geleceği için bu konuda bir sıkıntı olmayacaktır. Aynı uygulamayı bu şekilde açıyoruz. Ee, biz e, ben sildiğim için tekrar yüklüyorum tabii. Buradan telefon numarası giriş yapıp hemen ben size, eğer işlemleri doğru bir şekilde tamamladıysanız bir hafta içerisinde size beş bin FREEBYTE gelecek. Yani bu da yaklaşık beş gigabayta tekabül eder. Ee, bir hafta içerisinde size bu tamamlaması bu uygulama üzerinden sağlanır ve internetinizi yükleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videomuzu unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzu da görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.